Değerli arkadaşlar merhabalar. Dersimize toplama işlemiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız bundan önceki derslerimizde ne yapmıştık? Toplama işlemiyle ilgili konu anlatımımız olmuştu. Ve ardından ne yaptık? Soru çözümleri yaptık. Bugün ise toplama işlemiyle ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce biz bundan önceki dersimizde ne yapmıştım? Size bir tane ödev vermiştim. Ve dedim ki soruyu yapanlar altlarına yazsınlar diye cevabını. Bir sonraki derste sorunun çözümünü yapacağımı söylemiştim hatırlarsanız. Evet, sorumuz hangisiydi? Ödev olarak vermiş olduğum soru şuydu. Şöyle diyordu. Yanda verilen toplama işleminde A sayısı kaçtır? Yapalım hemen. Biz ne yapıyorduk toplama işlemini yaparken? Birliklerden başlıyorduk. Birliklerle birlikleri toplayıp birlik kısmına yazıyorduk. Onluklarla onlukları toplayıp onluklar hanesine yazıyorduk. Eğer birlikleri toplamı bir onluğu geçiyorsa birliğini yazıp onluğu ne yapıyorduk? Eldeli yapıyorduk. Hatta buna ne demiştik? Eldeli toplama işlemi diyorduk. Bakalım bu eldeli mi eldesiz bir toplama işlemi mi? 8, 4 daha 12. Aa, eldeli toplama işlemiymiş. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisini yazmışlar. Elde var 1. Sonra 3, 2 daha 5. 1 onlukta elde vardı 6. Demek ki A'mız neydi? 6 olacaktı. Cevabımız A seçeneği. Yani cevaba 6 yazanlar doğru yazmışlar. Onlara kocaman bir alkış. Evet, geldik toplama işlemiyle ilgili sorularımızın çözümüne devam ediyoruz. Yanımda da Yağmur var.
Evet.
Yağmur, bir merhaba der misin arkadaşına?
Merhaba arkadaşlar, ben de burada ders çalışıyorum.
Evet, Yağmur da yanımda arada bir bana katılıyor. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuz görselde gördüğünüz gibi şöyle diyor. Meryem, Asaf, işte Ömer, Tarık, Defne, Zeren, Zeyyan ve Ayşenur bir araya gelip oyun oynayacaklardır. Bunun için ikişerli grup oluşturmaları gerekmektedir. Ellerinde bulunan kartlarda yazan işlemin sonucu birbirlerine eşit olanlar aynı grupta olacaktır.
Buna göre grup oluşturmayıp dışarıda kalanlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar şimdi ne diyor bizim sorumuzda? Burada arkadaşlar bir araya gelmişler ve hepsinin önlerinden yazmış olduğu toplama işlemlerinin sonucu aynı olanlar diyecek ki bizim seninle sonucumuz aynı. Hadi gel biz seninle bir grup oluşturduk. Mesela örneğin Tarık'la Ömer diyecek ki bizim sonucumuz aynı. Biz seninle bir grup oluşturduk. Ve bu şekilde sonucu birbirine eşit olmayanlar dışarıda kalacakmış. Bakalım bu dışarıda kalacak olan arkadaşlar hangileri? Meryem'den başlayalım. Meryem'in elinde tutmuş olduğu kağıtta 22 ile 43'ün toplamı. Ben toplama işleminde ne yapıyordum? Birliklerden başlıyordum. 2, 3 daha 5, 4, 2 daha 6. Meryem'in sonucu 65. Bakalım Asaf'ınki 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. Asaf'ınki 63. Tarık'a bakalım. 9, 1 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 4, 3 daha 7, 1 de elde 8.
Yani bu da
Tarık'ınki 80. Şu ana kadar eşit olan yok. Bakalım. Ömer'e geçtik. 3, 2 daha 5. Onluğa geldim. 2, 3 daha yine 5. Ömer'inki de 55. Allah Allah. Hala yani iki arkadaş hala aynı sayıya gelemedi. Bakalım. 6, 2 daha 8. 5, 1 daha 6. Zeren'inki 68. Ayşenur'a geldik. 4, 1 daha 5. Onluğa geldim. 4, 1 daha 5. Defne'ye geldim. Birliklerden başlıyordum toplama işlemi yaparken, unutmuyoruz. 9, 4 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 4, 1 daha 5, 1 de elde 6. Defne 63 demiş. Reyhan'a bakıyorum. 3, 2 daha 5, 4, 2 daha 6. Şimdi değerli arkadaşlar, bakalım sonucu aynı olanları eleyelim. Ve farklı renklere boyayalım. Mesela buraya baktığımızda Reyhan'la Meryem 65 çıktığı için bunlar ikisi bir grup oluşturdu. Ve ne yaptım? Kahverengiye boyadım. Geliyorum. Defne'ninki 63. 63 olan başka ne var? Asaf var. Defne ile de Asaf bir grup oluştu. Onları da pembeye boyadım.
Aynı şekilde devam ediyorum. Ayşenur'unki 55, Ömer'inki de 55. Onları da mora boyadım. Onlar da bir grup oluşturdular. Şimdi geriye hangi arkadaşlarımız kaldı? Tarık'la Zeren kaldı. Bunlar grup oluşturmuyor çünkü kuralım neydi? Sonuçları aynı olanlar grup oluşturuyordu. Tarık'la Zeren o zaman nedir? Dışarıda kalıyor. Bu hangi seçeneğimizde var? A seçeneğimizde var. Anlaşıldı umarım. Evet. Geldik ikinci sorumuza. İkinci soru şöyle söylüyor arkadaşlar. Yukarıda modellenen toplama işleminin sonucu kaçtır? Şimdi normalde bu kaç arkadaşlar? Modele bakalım. Bunu sayısala döndürelim. Bir onluk, bir onluk daha 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bu ne? 28. Geldim diğerine artı bir onluk 10, 11, 12, 13, 14. Bana 28'den 14'ün toplamını sormuş. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. Demek ki yukarıda modellenen toplam işlemi sonucu kaç? 42. Bu hangi seçeneğimizde var? B seçeneğimizde var.
B seçeneğimiz de var arkadaşlar.
Teşekkür ederim Yağmur. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz şöyle söyler. Der ki, yukarıda verilen işlemlerle balonların altlarında yazılı olan sonuçlar eşleştirildiğinde hangi sonuç açıkta kalır? Bakalım. 9, 2 daha düzeltiyorum. 9, 3 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 daha 3. Bir de elde vardı ne toplam? 4. Bunun sonucu 42. Bakalım. 7, 3 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 4, 1 daha 5. 1 de elde 6. 60.
Bunun cevabı.
Geldim. Diğer son olan mavi balonuma. 8, 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4, 4 daha 8. 1 de elde nedir? 9. Değerli arkadaşlar sonuçlara geldiğimizde bakın 60 bununla eşleşti. 42 bununla eşleşti. Dışarıda kalan, açıkta kalan hangisi? 70 olan dışarıda kaldı. Yani sarı balon dışarıda kaldı. O da hangi seçenekte vardı? B seçeneğimizde var.
Arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. Bakın dördüncü sorumuz şöyle. Şimdi bulutun değeri 17 ile 17'nin toplamının sonucu. Güneşinki ise 16 ile 16'nın toplamı sonucu. Yukarıda verilenlere göre bulut artı güneş işleminin sonucu kaçtır? Bulutla güneşin toplamını söylüyorsa önce bir bulut ve güneşin bir değerine bakalım nasıl oluyordu. Ben toplama işlemini yaparken ne demiştim? Birliklerden başlanır. Bakıyorum birlikten başlıyorum toplamaya. 7, 7 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Yazıyorum ki unutmayayım. 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. Demek ki benim bulutumun değeri nedir? 34. Geldim güneşe. Yine birliklerden başlıyorum toplamaya. 6 birlik, 6 birlik daha 12 birlik. 12 birliğin ikisi elde var 1 onluk. Bu sefer sıra geldi onlukları toplamaya. Bir onluk burada, bir onluk da burada. Toplam 2 onluk. Bir de elde vardı 3 onluk. 3 tane onluk. O zaman nedir? Bulutun değeri 34. Güneşin değeri 32 ve ikisinin benden toplamını sormuş. Yine toplamaya devam ediyorum. 4, 2 daha 6, 3, 3 daha 6. Demek ki sonucumuz ne? 66. Bu hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Geldik 5. soruya. Arkadaşlar 5. sorumuz nasıl? Şöyle diyor. Bu sefer biz ne dedik? Toplama işleminde iki tane sayı alt alta toplayacağımız gibi 3 tane olursa da toplayabiliriz. Bunu hiçbir zaman şey yapmamalıyız. Yani böyle bize farklı gelmesin. Mantık hep aynı. Birlik ne yapıyorum? Birliklerden başlıyorum. 9, 4 daha nedir? 13, 7 daha 20. 20'nin sıfırı unutmamak için yazıyorum. Elde var 2 onluk. Geliyorum bu kez onlukları toplamaya. 7 onluk, 1 onluk daha, 8 onluk, 2 de elde 10 onluk. 10'u ne yaptım? Şöyle yazdım, sonuç 100'müş. Yukarıdan verilen toplama işlemi sonucu kaçmış? 100'müş. 100 kaç basamaklı bir sayı arkadaşlar? 3 basamaklı bir sayı.
Evet. Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuz şöyle söyler. Der ki yukarıda verilen toplam işlemi sonucunda kaç onluk vardır arkadaşlar? Sorumuz şöyle. Kaç tane onluk olduğunu bulacağız. Birliklerden başlıyorum. 6 birlik, düzeltiyorum, 5 birlik, 6 birlik daha 11 birlik. 11 birliğin bir birliği elde var 1 onluk. Bak onu geçtiği için eldeli bir toplama işlemi. 6, 5 daha 11. 11'in bir birliğini bıraktım. Bir onluğu aldım buraya yazdım. Götürüp ne yapacağım? Onluklara ekleyeceğim. 4 onluk, 3 onluk daha 7 onluk. Bir de elde vardı 8 onluk. 8 onluk. Bana sonunda dedi ki, soruda diyor ki toplam işlemi sonucunda kaç onluk var? Kaç tane onluk var? 8 onluk var. Hangi seçeneğimizde var? B seçeneğimizde var. Geldik 7. sorumuza. 7. soru şöyle söyler. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bu modeli ne yapayım? Sayısala döndüreyim. Önce buna bakıyorum. 1 onluk, 1 onluk daha 20 onluk. Şöyle 1 onluk, 1 onluk daha 2 onluk. Düzeltiyorum. 1 onluk, 1 onluk daha 2 onluk. 2 onluk artı nedir? 4 birlik. Geldim diğerine. 1 onluk, 1 onluk daha 2 onluk. Artı kaç birlik bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Artı 6 birlik. Topluyorum. 6 birlik, 4 birlik daha 10 birlik. 10 birliğin 0 birliğini yazdım. Elde var 1 onluk. 2 onluk, 2 onluk daha 4 onluk. Bir de elde var 5 onluk. 5 onluğum 50 eder. Artı 0 birliğim de 0'dır. Topladığım zaman 50'dir. Demek ki bu sayımız nedir? 50'dir. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuza arkadaşlar yine nedir? Alt alta yazılmış olan iki basamaklı sayıların 3 tane sayının toplamını soruyor. Toplamın sonucunu soruyor. Bakalım sonucumuz kaç çıkacak? 6, 2 daha 8, 3 daha 11. 11'in 1'i elde var 1.
2, 3 daha 5, 1 daha 6, yani 2, 3 daha 5, 1 daha 6, 1 de elde 7, 71. Demek ki işlemin sonucu ne? 71. 71 hangi seçeneğimizde var?
Gördüğünüz üzere C seçeneğimiz de var.
Aferin Yağmur. C seçeneğinde var.
Bir kez ben işaretleyeyim istiyorum.
Tamam, şu sonucu, şunu da sen işaretlersin.
Ben işaretledim.
<laughs> Geldik 9. sorumuza. Arkadaşlar 9. sorumuz şöyle. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? Bakalım hangisinin sonucu yanlıştır? Birliklerden başlıyoruz toplamaya. 8, 3 daha 11, 1 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 1 de elde 7, 72. Burada da sonuçta 72 yazmışlar. Dolayısıyla A seçeneği doğru olduğu için ben böyle bir tik atıyorum. Geliyorum B seçeneği incelemeye. B'de yine toplama işlemidir ve toplama işlemi ne yapıyorum? Birliklerden başlıyorum. 6, 2 daha 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1 onluk. Geliyorum onlukları toplamaya bu kez. 1 onluk, 4 onluk daha 5 onluk, 2 onluk daha 7 onluk, 1 de elde nedir? 8 onluk. Bu ifadenin sonucu 82 çıkması gerekirken 72 yazmışlar. Dolayısıyla bu nedir? Yanlıştır.
Dur.
Geliyorum C'yi incelemeye. 2, 9 daha 11, 1 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1.
Elde var 1,
4, 1 daha 5, 1 daha 6, 1 de elde var 7.
5, yani 72.
Bu da 72 çıktığı için ve sonuç da 72'ymiş. Bu ifademiz de doğru. Bana dedi ki, bana sorumda ne demişti? Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yanlışmış? B seçeneğinin sonucu yanlıştır ve Yağmur'un en sevdiği renklerden bir tanesi olan pembe renkle işaretledi sorunun doğru cevabını. Değerli arkadaşlar, bu sorularımızla birlikte ne yaptık? Toplama işlemleriyle ilgili sorularımızı çözdük, bitirdik. Eğer toplama işlemleriyle ilgili başka soruların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bundan sonraki dersimizde ne yapacağız? Doğal sayılarla çıkarma işlemini yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve orada beğeni atarsanız, yani like atmayı atarsanız seviniriz ve kanalımızda başka arkadaşlarınıza önerirseniz daha daha çok mutlu oluruz ve büyük bir aile oluruz.
Like atmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Önce sağlık, sonra başarı dolu bir hayat geçirmenizi diliyorum. Yağmur bir şey söyleyecek size.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.